Buraya geldiğimizden beri ilk defa baş başa kalıyoruz. Aynı İstanbul'daki gibi.
Ne o? Bakıyorum da çok çabuk özledin İstanbul'u.
Özlüyorum tabii. Seninle 3 senemiz geçti orada.
Merak etme. Burada da çok güzel anılar biriktireceğiz. Sadece biraz zamana ihtiyacımız var.
Ya biliyorum, biliyorum da sadece bu zamanın ne kadar olduğunu merak ediyorum. Hep yeni gelin olarak kalacak değilim, değil mi?
İkinci bir yeni gelin gelene kadar sen yeni gelin olarak kalacaksın aşkım.
Nasıl yani? Ne zamana kadar?
Vallahi bu gidişle mıstık evlenene kadar.
Mıstık mı? Aşkım mıstık evlenene kadar yaşlanırım zaten. Yeni gelinliği kalmaz ki.
Terfiye alırsın. Kıdemli yeni gelin olursun aşkım.
Ya aşkım bunun başka çaresi yok mu?
Var. Müsellim amcam var da onun da evlenmeye niyeti yok. Hoş olsa da kim evlenecek ki onunla?
Niye?
E deli. Gerçi evlenmediğine göre senden benden akıllı bence.
Bak sen. Pişmansın demek.
Tabii ki değilim bir tane.
Of. Ay başım. Of bili bili. Sanki kafam içinde ötüyorsun. Boyun devrilsin inşallah. Sen de uyu. İçir bana sabaha kadar sonra uyu. Babacığım geciktim. Özür dilerim.
Ziyanı yok kızım, ziyanı yok. De haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım. Benim kızım.
Havlu baba.
Önce bir yıkasaydım da sonra silseydim.
Ne?
Su yok kızım, su.
Ha. Hemen getiririm babacığım.
Bella.
Hı?
Sen iyi mi kızım?
Galiba değilim baba.
Nereye gittiniz bakalım siz dün gece?
Biz mi?
Hı.
Şey...
Rüstem'in yerine gittik demeyin sakın, oraya baktırdım yoktunuz.
<laughs> Orada değildi ki zaten.
Neredeydiniz?
Çay bahçesinde.
Ha, Hazar seni çay bahçesine götürdü demek.
Aha.
Gecenin o vaktinde hem de.
Aha.
İçkiyi de orada içtiniz.
Aha. O kadar mı anlaşılıyor baba?
Kızım, senin bildiklerin kadar benim yanıldıklarım var. Sen beni kandıracağını mı sandın yoksa?
Özür dilerim baba.
Bir daha olmasın benim gelinim. Yoksa külahları değişiriz. Hadi şimdi git, elini yüzünü yıka, böyle dolanma ortalıklarda.
Peki babacığım. İbrik.
Bu seferlik ben hallederim. Hadi bırak da git.
Peki babacığım.
<laughs> Fesubhanallah.